Merhaba canlarım. Bugün petibör bisküvitle mozaik pasta yapacağız. 1 su bardağı sütümüz var. 3 yemek kaşığı tereyağımız var. 3 yemek kaşığı kakao koyacağız. Önce sütümüzü alalım. 1 su bardağı süt. 3 yemek kaşığı tereyağı. 3 yemek kaşığı kakao da koyacağız. Çok kolay bir tarif. 2 dakikada kahvenin yanına ya da çayın yanına sunabilirsiniz. Şekerimiz de vardı. 5 yemek kaşığı şekerimiz de var. İyice bir karıştıralım. Fındık ya da ceviz de koyabilirsiniz. Keyfinize kalmış bir şey. Ben koymayacağım. Çünkü hazır şu an elimde yok. Var ama tane tane dövülmüş değil. İyice erisin. Sonra bir saat dolapta kalacak. Şimdi bisküvileri elimizle ufalayıp koyacağız. Yavaş yavaş. Çok ufalamaya da gerek yok. O da isteğe göre. Bakalım nasıl olacak. Evet. 2 paket petibör bisküvi olacak. Baktık çok kuru oldu mu? Biraz süt ilave edebiliriz. Büyük ihtimal ben bir paket kullanacağım.
Arada karıştıralım böyle. Evet, 1,5 paket kullandım. Şimdi streç filmimi sereceğim. Üstüne dökeceğim bunu bir güzel. Sonra güzelce bir rulo haline getireceğim. Dolaba koyacağım. 1 saat ya da 2 saat bekleyecek. Ondan sonra çıkartıp dilim dilim yapacağız. Streç filmimizi 2 kat koyduk. Şimdi malzememizi dökeceğiz üstüne. Bir güzel. Evet, şimdi malzememizi koyduk içine. Güzelce bir saracağız. Sıkı sıkı. Evet. Bunu kalıpta da yapabilirsiniz. Ama ben kalıpta tercih etmedim. Böyle tercih ettim. Sonra isteğe göre üstüne çikolataya dökebilirsiniz. Ama ben dökmeyeceğim. Büyük ihtimal belki dökerim. Böyle işte. Şimdi dolaba koyacağım. 2 saat dolapta kalacak. O zaman ben de buraları toplarım yavaş yavaş. Böyle. Evet. Mozaik pastamız da oldu. Şimdi Antep fıstığıyla süsleyeceğiz. Bir güzel.
Böyle arkadaşlar çok kolay. Evdeki malzemelerle. Şöyle bir keselim bir parça. Görmeniz için. Hemen bir tabağa koyalım. Gördüğünüz gibi. Çok kolay ve hafif bir pasta.